Uzun yıllardır üniversitelerde, teknoloji geliştirme bölgelerinde ve sanayide sürekli yeni bilgiler üretiyoruz. Ar-Ge'ye dayalı yeni çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Ve bunları da korumak için sanayi mülkiyeti çerçevesinde tescillerini gerçekleştiriyoruz. Kimisine patent, kimisine faydalı model alıyoruz ama sonuçta baktığımızda çok ciddi bir Türkiye açısından baktığımızda da fikri mülkiyet katma değeri yüksek fikri mülkiyetlerimiz var. Ancak tabii son dönemde daha da yoğunluklu tartışmaya başladığımız konu sahip olduğumuz bu fikri mülkiyetlerimizi, bu bilgilerimizi sanayiye nasıl dönüştüreceğiz, onları nasıl ticarileştireceğimiz konusunda çok ciddi soru işaretlerimiz var. Bu konuda hem üniversitelerde hem sanayide hem de kamusal alanda yapılan pek çok tartışmalar, pek çok çalışmalar olsa da kimi zaman kaplumbağa hızıyla, kimi zaman da çok hızlı bir şekilde bu konuda çalışmaların gerçekleştirdiğini sahada gözlemliyoruz. Biz bugün bu değerli panelistlerimiz ve siz değerli katılımcılarla birlikte aslında sahip olduğumuz fikri mülkiyetlerimizi yatırımcıya götürürken, bunları ticarileştirirken nelere dikkat etmemiz gerekliliğini farklı bakış açılarıyla tartışıyor olacağız.